İşte A K P'nin İstanbul'u alma planı. Ali Özyiğit yazdı. Geçtiğimiz günlerde muhalif bir televizyon kanalını izlerken şok oldum. İddia odur ki Anadolu'nun bazı şehirlerinden İstanbul'a tarikat müritleri yığılıyor. Yani, tarikat müritleri ikametlerini İstanbul'a aldırıyorlar. İstanbul ilk seçimlerini hatırlayın. Ekrem Bey, on beş bin oy farkıyla seçimleri kazanmıştı. İptal edilen seçimlerden bahsediyorum. Tarikatçılar oylarını herhalde A K P'ye verirler. A K P dönemindeki İ B B'den tarikatlara akan paraları biliyoruz. İstanbul'u muhalefetin kaybetmesi sadece A K P planıyla ilgili bir konu değil ki. Muhalefetin bazı vahim hataları da A K P'ye yarıyor gibi görünüyor. H D P İstanbul'da aday çıkaracağını açıkladı. İYİ Parti ise İstanbul karşılığını Antalya'yı isteyerek koydu. Ayrıca Kılıçdaroğlu'na tepki için sandığa gitmeyecek muhalif seçmenleri de biliyoruz. İstanbul'u A K P'nin alması iktidar cenahında büyük ihtimal gibi görünüyor. C H P ise, iktidara seçimlerde tarihi yenilgiyi yaşatacağız gibi komik söylemlere bürünüyor. İmamoğlu ise her tarafa selam çakıp her kapıyı açık bırakıp üstü kapalı konuşarak büyük hata yapıyor. İmamoğlu, değişim diyor da neyin değişimi? Beylikdüzü Belediyesi'nin değişimi mi? Ekrem Bey, açıkça desene, C H P Genel Başkanlığıma adayım, diye. Erdoğan bu muhalefet ve rakiplerle tabii ki kazanacak. Erdoğan'a bu dönemde özellikle de İstanbul ve Ankara'da yüzde elli bir almış muhalefetin seçim vermesinin yorumunu siz okuyucularımıza bırakıyorum. Zayıf aday Kılıçdaroğlu konsolide olmuş seçmenle Ankara ve İstanbul'da yüzde elli bir oy aldı. Şimdi ise yukarıda saydığım nedenlerden dolayı iki büyük şehirde popüler adaylarla yüzde elli bir alamayan muhalefet yorumunu da size bırakıyorum. Ayrıca yazı başlığımdaki konu olan, A K P'nin İstanbul'u alma planında, muhalif seçmen Kılıçdaroğlu'na karşı daha fazla bilendirilip sandığa gitmemesi A K P tarafından teşvik edilebilir. Kemal Bey ise koltuğu bırakmayarak A K P'nin bu planına hizmet ediyor. Bizler bu köşelerde parti liderlerini değiştirecek değiliz. Partileri ve liderleri köşe yazılarından, televizyonlardan elbette değiştirilmemesi gerekir. Gazeteciler toplumun dediklerini olduğu gibi yansıtıp yorumunu da sonra yaparlar. Kemal Bey'in artık köşesine çekilip yerini İmamoğlu'na bırakma vakti geçiyor bile. Bu toplumun da talebidir. Yoksa bazı sert muhalif insanların dediği, Ankara ve İstanbul'u A K P'ye vermeden gitmez, konuyu haklı çıkarmış olur. Diğer yandan Erdoğan'ı Mehmet Şimşek için kimlerin ikna ettiği ortaya çıktı. Mehmet Şimşek'in yaptığı sunuma sinirlenen Erdoğan'ı Bayraktar kardeşlerin ikna ettiği iddia edildi. Kısa Dalga'nın Middle East Eye'dan Ragıp Soylu'nun, Mehmet Şimşek, Erdoğan'ı düşük faiz politikasından vazgeçmeye nasıl ikna etti başlıklı haberinden aktardığına göre, Şimşek'in göreve gelmeden öncesinde Erdoğan ile yaptığı bir toplantıya ve sonrasında Erdoğan'ın ikna edilmesine ilişkin çarpıcı iddialar ortaya atıldı. Haberde şu bilgiler yer aldı. İki buçuk saat süren görüşme sırasında ekonomist ve eski Maliye Bakanı Şimşek, Türkiye ekonomisine ilişkin elindeki tüm verileri ortaya koydu.
Şimşek, Cumhurbaşkanına ülkenin durumuyla ilgili kapsamlı bir fotoğraf sundu. Mehmet Şimşek'in sunumu Erdoğan'ı rahatsız etti. Toplantı hakkında bilgi sahibi üç kaynağın Middle East Eye'a verdiği bilgiye göre bu sunum Erdoğan'ı rahatsız etti. Buna karşılık Şimşek, tüm verileri görmeli ve neler olup bittiğini kendiniz anlamalısınız diye karşılık vererek sunumuna devam etti. Bu, Erdoğan'ın Şimşek'i yeni Hazine ve Maliye Bakanı olması için ikna etmeye çalıştığı, Nisan ayından on dört Mayıs'taki seçimlere kadar yaptıkları pek çok görüşmeden biriydi. Görüşmede geri adım atmayan Şimşek, ekonomik yapıda Erdoğan'ın alışılmışın dışındaki para politikasına tamamen zıt geniş bir revizyon talep etti. Şimşek, dış destekli para politikasının sürdürülemez olduğunu belirterek, taşıma suyla değirmen dönmez, dedi. Erdoğan'ı Bayraktar kardeşler ikna etti. Şimşek'in Cumhurbaşkanı ile yaptığı görüşmeleri bilen bir kaynak, Erdoğan'ın damadı Selçuk Bayraktar ve Baykar'ı birlikte yöneten ağabeyi Haluk Bayraktar'ın da Cumhurbaşkanı'nı düşük faiz konusunda yanıldığı ve Şimşek'e ihtiyacı olduğu konusunda ikna etmeye çalıştığını ve bunda başarılı olduklarını kaydetti. Özellikle Haluk Bayraktar, Şimşek'in atanmasının ardından Twitter'da onu ve yeni Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan'ı tebrik etti. M İ'ye konuşan üçüncü bir kaynak ise, Haluk Bayraktar'ın bir ihracatçı olarak Erdoğan'la ekonominin durumu hakkında konuşması çok da şaşırtıcı olmayabilir, dedi. Baykar'ın sözcüsü bu konuda yorum yapmayı reddetti. Kaynaklar, Şimşek'in Erdoğan'a gösterge faiz oranlarını kademeli olarak on sekiz ayda yüzde sekiz nokta beşten yüzde yirmi beşe kadar yükseltmeyi önerdiğini söyledi. Erdoğan'ın Şimşek'le yaptığı görüşmeleri bilen bir başka kaynak ise Cumhurbaşkanı'nın Şimşek'e ekonomiyi düzeltmek için ne gerekiyorsa vermeyi kabul ettiğini söyledi. Kaynak, Şimşek ona hükümetin son yıllarda kara listeye aldığı kişilerle çalışabileceğini söyledi, Erdoğan da bunun sorun olmayacağını söyledi, dedi. Şimşek ekonomi beklediğimden daha kötü demiş. Erdoğan'ın, tartışmalı Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu'nu Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'na atamaya karar verdiğinde herkesin endişelenmesine rağmen Şimşek'in B D D K görevi için Erdoğan'a üç öneri sunduğunu, Erdoğan'ın da Kavcıoğlu'nu seçtiğini ancak Şimşek ne isterse onu yapacağında ısrar ettiğini söylediği belirtildi. Kaynak, Şimşek, Erdoğan'ın kontrolü elden bırakmadığını görüyor ve bu durum uzun vadede onu tedirgin edebilir, diye ekledi. Şimşek'e yakın kişiler ayrıca yeni Maliye Bakanı'nın göreve geldikten kısa bir süre sonra çevresine ekonomik durumun hayal ettiğinden daha kötü olduğunu söylediğini aktardı. Şimşek'e yakın bir başka kişi ise Şimşek'in Erdoğan'ı faiz oranları ve yeni Merkez Bankası Başkanı'nın seçimi konusunda ikna ederek, okyanusu aştığı bir dönemde kimsenin küçük ayrıntılara odaklanmaması gerektiğini söyledi. Söz konusu kişi, Kavcıoğlu ertesi gün Şimşek'i ziyaret etti ve tam desteğini sundu, dedi. Ne de olsa Kavcıoğlu'nun otuz yıllık bir bankacılık kariyeri var.